Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaz kombini yapacağız. Gördüğünüz gibi yaz güncellemesi geldi. Şimdi ben hala daha takım kıyafetleriyleyim, lif kıyafetleriyleyim. O yüzden artık bir bence yaz kombini yapalım artık yani, değil mi? Şimdi yaz kombini yapalım. Hemen avatara girelim. Ve şimdi bence arkadaşlar ben bu yüzü çok seviyorum. Bu arada e, bazı arkadaşlarım falan da nereden alındığını soruyor. Hemen e, nereden alındığını da söyleyeyim arkadaşlar. Kuaföre gidince e, kuaföre gidince hani yüz şeyi çıkıyor ya, yüz kuaförden alınıyor yani. Kuaförden bu yüzü alabilirsiniz. Buradan çıkmıyor. Sadece kuaförde yaptırabiliyorsunuz. Kuaförden alınca burada da çıkmaya başlıyor tabii artık. Şimdi şimdi arkadaşlar yaz kombini yapacağız. Bence üstüm şu olsun, göstereceğim. Hemen göstereyim. Bence üstüm bu olsun. Tam böyle yaz kıyafeti bence. Bence üstümüze bunu giyelim. Ama bunun altına ne giyebiliriz onu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yorumlara da şey yazabilirsiniz. Kombinlerin önerileriniz varsa kombin önerilerinizi yazabilirsiniz. Üstüne bunu mesela, altına bunu diye tarif ederek şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. O kombinleri çok gelirse eğer, yani hem çok beğeni gelirse hem de yorumlara yazarsanız arkadaşlar şöyle video çekeceğiz. O yorumları buraya etiketleyeceğim. Yani etiketleyeceğim derken buraya yorumları çıkaracağım. Buradan gözükecek yorumlar. Ve sıra sıra o kombinleri deneyeceğiz. Ama bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hem bu videoya çok like gelirse hem de hem de yorumlara yazarsanız. Şimdi bence üstüme bu kalsın. Sonra şimdi altıma ne giyebilirim? Yani bunlar her şey çok güzel gitmiyor çünkü. Nasıl bir şey giyebilirim? Şimdi ona bakıyorum.
Çok kötü oldu böyle. Yani. Böyle bir şey giymeyeceğim ama altına ne giyebilirim? Yani hiç fikrim yok. Hayır, bu da güzel olmadı. Bu var ama bence böyle durunca hem çok karışık duruyor hem de e, üstün yani üstlükten çıkıyor, elbiseye gidiyor. Bence üst tek başına daha tatlı duruyor. Alt da tek başına daha tatlı duruyor. O yüzden ben ama bence üst daha tatlı duruyor. O yüzden ben üstü kullanacağım. Altı kullanmayacağım bunun. Şimdi altımıza başka ne giyebiliriz? Hiç fikrim yok bu arada. Böyle bir şey var. Ama elmasım yetmiyor. Böyle bir şey var ama aslında bu iyi oldu ama elmasım yok, otuz tane, yirmi üç var. Görev yaparak kazanırız belki. Bir sonraki videomda alırım. Bu iyi olmadı. Bence. Böyle var ama bu bence şey yetmiyor zaten. Başka ne giyebiliriz ya? Arkadaşlar hiç fikrim yok bu arada gerçekten. Ya ne giyebiliriz? Yani pembe bir şey giysem çok pembe mi kaçtı sanki? Yani arkadaşlar bakalım bir. Beyaz giymeyeceğim. Ne giyebiliriz? Böyle kırmızı bir etek var ama ben etekler çok şey böyle. Nasıl diyeyim? Yani bak kırmızı etekle çok şey kaçtı sanki. Renkli kaçtı. Siyah etekle e, siyah etekle nasıl oldu bilmiyorum. Yani. Siyah etekle de güzel aslında. Ama bence daha güzel bir kombin yapabiliriz arkadaşlar. Bir dakika zil çaldı. Ben videoyu devam ettireceğim. Durduracağım ben. Evet arkadaşlar şimdi hemen devam ediyoruz. Ve şimdi arkadaşlar etek ben şimdilik öylesine yapmıştım. Bence fena olmadı ama bence başka daha güzel bir şey bulabiliriz. Yani çok yani ne bileyim yani. <laughs> Nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Şimdi öncelikle e, etek için yani ne giyebiliriz? Gerçekten hiç fikrim yok ya.
Ya ne giyeceğiz? Arkadaşlar ne giyeceğim ya? Şöyle düz siyah bir şort mu giysem? Ama çok güzel olmadı böyle. Arkadaşlar biz en iyisi ne yapalım biliyor musunuz? Şimdilik tamam, bu etek kalsın, az önceki siyah etek. Ama bu kalmayacak. Üstü de değiştireceğim, altı o şeyle uyabilecek bir şey alacağım. Ay arkadaşlar nereye tıkladım? Tamam, şimdi üst olarak böyle bir şeyler daha bakalım, o yüzden çünkü şey yani yok. Bununla hiçbir şey uymuyor nedense. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bununla şu uyar mı? Bir dakika. O bana gelmişti ama nerede bilmiyorum. Gelmişti. Aa, nerede o ya? Çok güzel bir kot gelmişti. Onu bir denesek mi diye düşünüyorum ama nerede? Arkadaşlar nerede ya? Bir dakika, bana gelmişti ama şu an bulamıyorum. Hayır, bu değil. Hangisiydi? Arkadaşlar bekleyin, bir bulacağız. Bulacağız onu arkadaşlar. Şu kot mu gelmişti? Hangisi gelmişti? Bu değil de. Böyle buna benzer bir şey gelmişti bana. Ama nerede? Arkadaşlar yok ya. Nerede bu? Neyse arkadaşlar, bulamadık artık. Yani üstü değiştirelim en iyisi. Şimdi nasıl bir şey giyebiliriz? Bakınalım. Hatta şöyle altlara da inelim. Altlarda da bir şey bulabiliriz. En altlara doğru iniyorum ben şu an. Evet, en alta indim. Buradan yukarı doğru çıkarak bakalım. Şimdi böyle bakınıyoruz. Bulabilecek miyiz acaba? Güzel bir kombin yapabiliriz inşallah ya.
Arıyorum hala ama yok, bulamadım. Böyle bir kombin mi alsak? Bir dakika. Bir saniye, bu saç ne alaka ya? Bir dakika. Ne alaka? Arkadaşlar bug'a girdi. Böyle bir şey mi alsak sizce de? Bakın mesela sadece üstü giyeyim. Böyle. Alt böyle. Alalım mı arkadaşlar sizce? Bence aslında hiçbir şey bulamazsak bundan bir kombin yaparız. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar ben alacağım, yoksa hiçbir şey bulamayacağım yani. Alıyorum. Tamam. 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 Evet, alalım. Şimdi deneyelim bakalım. Güzel yapabilecek miyiz kombin? En kötü yani bunları giyeriz. Başka çarem yok çünkü. Arkadaşlar bence P K X'de böyle daha çok kıyafet getirir, getirmeli. Şimdi bir dakika, buraya mı geldi? Nereye geldi? Bakın burada var. Ama ben bunda her şeyini takmayacağım. Çok iyi değil mi sizce? Bilemedim yani. Bence bu saç da çok iyi gitmedi. Ben şu gözlüğü çıkaracağım. Çantayı çıkarırım belki yani. Tamam arkadaşlar, biz bunu düzenlemeye çalışalım. Başka yok çünkü yani başka yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar bir de ben short videosu olarak hem size saç modeli şey yapacağım. Anketle iki tane anket yayınlayacağım. Shorts videosu yapacağım iki tane. Bu videodan sonra hemen onları da izleyin arkadaşlar. Bu kombin mi yoksa bu kombin mi? Ama ikisini de düzenleyeceğim ve kaydedeceğim. Hangisi derseniz onu göstereceğim. Ankette oy verin orada. Burada da dediğim gibi zaten yorumlara şey yazın. Kombin önerilerinizi yazın. Şimdi bakın öncelikle bunu düzenleyelim bence. Şimdi saç böyle bir şey mi yapsak? Çünkü bakın bununla çok şey olmadı. Ya da şapkayı takmasak mı? Bilemedim. Yani.
Tamam, üstümüz iyi, tamam. Biraz siyah kaçtı ama yani başka da bir şey yapacak şeyimiz yok. İyi ki şu renklendirmeyi yapmışlar, yoksa hiç yapamayacaktık. Bence böyle pembesini falan da getirebilirlerdi aslında. Ama artık yapacak bir şey yok. Gözlüğü çıkaracağım ben. Gözlüğü çok sevmedim. Tamam. Çantayı da çıkaralım bence. Tamam bence böyle. Birazcık daha bir şeyler yapacağım ama. Şimdi bir şey takmayacağız. Gözlüğü çıkardık. Arkadaşlar gözlüğe böyle e, nasıl diyeyim? Plaj gözlüğü gibi böyle şey var mı? Güneş gözlüğü. Bununla uyuyabilecek. Neyse gözlüğe sonra bakarız ya. Terlik bence oyunda çok güzel durmuyor. O yüzden böyle bir ayakkabı giyelim bence, buna uyacak. Terlik çünkü oyunda böyle şey duruyor. Yırtık ayakkabı yırtılmış gibi duruyor sanki ama bana öyle geliyor. Size nasıl gelir bilmiyorum. Ayakkabı yırtılmış gibi değil de böyle yani. Terlik olduğu belli olmuyor çok. Böyle bakın, bunda da desen var böyle rengarenk. Bence bununla uydu. Bence bunu yapalım ayakkabıya. <laughs> Tamam, ayakkabımız bu olsun. Daha sonra eldivene tabii ki de gerek yok. Bakalım bir başka güzel bir şapka bulabilirsek belki şapka takarız. Böyle bir şapka var aslında. Bu da uydu sanki. Arkadaşlar ya şapkalı mı yapalım şapkasız mı bilemedim. Bu şapka da oldu sanki aslında. Tamam neyse bu şapka olsun, gözlük olmasın. Ben gözlüğü sevmedim. Ya da bu kombin hoşuma gitmedi. Yani bilmiyorum. Tamam, ben bunu bu şekilde yaptım. Bu kombini bu şekilde kaydedeceğim şimdi. Hmm, neyin yerine kaydedebiliriz? Bence bunun yerine kaydedelim. Tamam, ben bunu kaydettim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu.
Bu şekilde yaptık. Bence güzel. Bakın ayakkabıyla da bence bayağı uydu. Altı çünkü şey ayakkabının. Bir de üstünde de şöyle bir desen var. Gördüğünüz gibi bence bayağı güzel oldu bu kombinimiz. Ama bence bunun pembesini de getirebilir ama getirilebilir bence ama e, gökkuşağı deseni şey olabilir yani, nasıl diyeyim, gökkuşağı deseni kötü durabilir, bilmiyorum yani. Şimdi diğer şeyi de kaydedelim ama bence bu çok güzel oldu. Şimdi hemen bir tane daha kaydedelim. Onda da diğer çıkan kombin vardı ya, onu yapacağız. Burada çıkmıştı o zaten direkt. O da bu şekilde. Ama bence bu daha iyi ya. Arkadaşlar ben bunu çok sevmedim. Bence bu kalsın. Bunu ankette sormayacağım. Yani. Ankette bunu sormayacağım. Ama saç soracağım arkadaşlar. Saçta bence bu da çok güzel. Ben bu saça bayılıyorum ama şapkadan güzel durdu mu bilmiyorum ama ben gene de soracağım. Bu saçı da ekleyeceğim. Bu saç da olabilir. Ama bence bu çok güzel. Tamam, şimdilik bu dursun ya. Tamam, zaten biz şeyi kaydetmiştik. Buradan çıkalım hemen. Tamam, kaydedilenlerden arkadaşlar bunu hemen diğerini giyelim. Tamamdır arkadaşlar, kombinimiz bu şekilde oldu. Şimdi bu kombin videosuydu arkadaşlar. Bence şimdi videoyu kapatalım mı sizce, yoksa bir yıl bir oyuna falan mı girelim? Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Ee, ne yapalım? Bilmiyorum. Arkadaşlar bakın yeni karakterim böyle. Bu arada arkadaşlar istek at, atmak isteyenler olursa e, kodum falan şu şekilde yazıyor bakın. Adım Ece ile oyundayız Y T. Y T büyük zaten buradan bakarsınız. Kodum da üç bin dört yüz doksan dokuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.